Kulemizi de.
Annem de var diyor. Bir annem de var diyor. Ama annemin sesi çıkmıyor. Adam beline halatı bağladı. Kadının ayağını bacağını.
Merhabalar, Başkonuş Yaylası Tesisleri Genel Müdürü Mustafa İşbilir ben. Başkonuş Yaylamızdayız. Kahramanmaraş Başkonuş Yaylamızdayız. Yaylamızda o kadar muhteşem bir hava var ki, o kadar doğal güzelliklerin içinde bulunduğumuz bir alandayız ki, insanlarımız Kurban Bayramı arefesinden itibaren akın akın tesisimize geliyorlar ve şu anda Kurban Bayramı'nın da tesisimizde doluluğumuz %100, çadır kamp alanlarımız dolu, bungalov evlerimiz dolu. İnsanların burada deşarj olduğu, nefes aldıkları bir alandayız. Ayrıca endemik bitkilerin sıklıkla bulunduğu, başka çoğunlukla hiçbir yerde göremeyecekleri nadir bitkilerin yer aldığı bir tesis içerisindeyiz. 1000 çadır kurulabilecek kapasitede alanımız bulunmakta. 37 adet bungalov evimiz bulunmakta. Yaklaşık 500 kişi kapasiteli restoranımız bulunmakta. Ayrıca Pera Kafe isimli bir kafeteryamız bulunmakta. Dünya kahvelerinin hizmetini sunduğumuz bir kafemiz bulunmakta. İnsanlarımız buraya geldiklerinde ata binebilirler. At biniciliği eğitimi veren arkadaşlarımız bulunmakta burada. ATV turları yapabilirler. ATV safari, at safari yapabilirler. Aynı zamanda Türkiye'de 19 noktada bulunan ekoturizm yolumuz mevcuttur. Bir tanesi de Başkonuş Yaylamızdadır. Başkonuş Yaylamızdaki ekoturizm yolu yaklaşık 600 ahşap basamaktan oluşmaktadır. Orman Genel Müdürlüğümüzün desteğiyle yapılan bir yolumuzdur. İnsanlar bu yolumuzda 600 ahşap basamağı takip ederek yukarıda bulunan yaklaşık 2000 rakımda bulunan bir seyir terasına kavuşmaktadırlar. Burada eşsiz bir manzarayla karşılaşıyorlar. Maraş'ın bütün baraj göllerini ve Kahramanmaraş'ı yüksek bir seyirden izleyebiliyorlar. Herkesi Kahramanmaraş'ta bulunan Başkonuş Yaylamıza davet ediyoruz.